Merhaba, programa hoş geldiniz. Böyle birkaç gün ara vermek zorunda kalınca konular birikiyor esasında, o yüzden hangi konuyu işleyeceğimi bazen karıştırıyorum ya da hepsini beraber yapayım istiyorum. Çünkü saçmalama çoğaldıkça da konu çoğalıyor esasında. Biliyorsunuz bu ufak bir çocuğu bir pitbull ısırdı. Çocuk ağır yaralandı, hastaneye kaldırıldı. Her zaman olduğu gibi pitbull suçlu oldu. Hayvanın ne suçu var bilmiyorum ama hayvan nasıl dünyaya geldiğini öğrenebilse daha fazla insana saldırabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu suni bir hayvan. Yani esasında bir cins olarak dünyaya gelmemiş, birkaç cinsi birbirinden karıştırıp pitbull yapmışlar. Bu ilk defa değil, bu çok eskilere dayanan bir olay. İnsanlar bunu yapıyorlar. Mesela iyi bir avcı olsun diye Danoa diye bir köpek yarattılar. Danoa bir tay büyüklüğünde büyüdüğü zaman fakat bana göre tabii avcılık yapamayacak kadar da aptal. Daha sonra çok ilginç bir şekilde Doberman diye bir köpek yapıyorlar ki ben Doberman besledim. Doberman hayranıyım hala. Doberman'ın çok özelliği var. En önemli özelliği dünyada ilk olarak kendisini yaratan kişinin adını alan, yani bir insanın ismini alan tek köpek. Adamın adı daha doğrusu soyadı Doberman. Bu Doberman Almanya'da vakti zamanında 1800'lü yıllarda vergi toplayıcısı olarak memur, görevli. Geziyorlar. Bunu eski filmlerde, tarihi filmlerde görmüşsünüzdür. Vergi toplayan insanlar var. Fakat Doberman bu işe sinirleniyor. Neden sinirleniyor? Yaptığı işe sinirlenmiyor. Vergi vermeyenler var efendim. Yani günümüzden bahsetmiyorum ben. Geçmişten bahsediyorum. Vergi vermeyenler var. Bu vergi vermeyenlerle nasıl başa çıkacağını şaşırıyor. Sadece vergi vermeyenler değil tabii. Geçmiş tarihte hırsızlar da var. Şimdiki gibi değil. Hırsızlar da var. Şimdi vergiyi topluyorsun, birileri çalıyor. Hayır efendim, hayır. Vergi affı değil. Ya da işte vergi iadesi değil bu. Ya da beş çete yapılan gibi vergi vermeyin değil. Vergisini veriyor. Birisi çalıyor. Kim çalıyor bilmiyorum. Şimdi Herr Doberman bundan kurtulmak için buna çözüm arıyor. Buna çözüm bulmak için birkaç köpeği bir şekilde çiftleştiriyor, onun yavrusunu onun öbüründen onu falan derken Doberman denilen köpeği buluyor. Ortaya bir Doberman çıkıyor. Doberman'ı ne için yapıyor biliyor musunuz?
Vergi vermeyenleri korkutmak için. Yani onca çaba, onca işte onu kurt köpeğini şundan, şunu Danoa'yla birleştiriyor. Danoa'yı bilmem neyle birleştiriyor. Doğan hayvanı başka teriyeyle birleştiriyor falan. Garip özelliklerde bir hayvan çıkıyor. Bir kere en fazla emri alan, vergini al emrini alıyor mesela. O vergiyi alıyor. Hana gidiyor, akşam kalacak. Oradan birisi diyor ki ya git şu vergiyi al. Arakla. Nasıl alsın? Doberman'da vergi. Mr. Doberman'da, her Doberman'da değil ki. Hav hav Doberman'da vergi. Nasıl alacaksın? Şimdi bu olay Pitbull da böyle. Pitbull da öyle doğduktan sonra kime saldırayım diye bakmıyor etrafına böyle. Ne pitbulllar var, kedi emziriyorlar. Beraber uyuyorlar. Yani Pitbull'un bilhassa çocuklara falan hiçbir düşmanlığı yok. Pitbull bunun için alınıyor. Pitbull zaten bir daha canavar bir bekçi köpeği nasıl yapılır diye üretilmiş bir hayvan. İşte boxer'la, bulldog'la, şundan bundan karıştırılmış. Yetmemiş öbürleri bize. Yani kurt köpeği, bekçi köpeği olarak mesela yetmemiş. Tuttuğunu hırsızı daha fazla parçalaması gerekiyor. Kim bu hırsız? Yani pitbull'u kim daha doğrusu diyelim ki kurt köpeğini kim bekçi olarak kullanıyor? Fabrikatör kullanıyor. Fabrikatör kendini hırsıza karşı korumak için kurttan daha canavar bir şey yaratmak istiyor. Avcı, köşkteki avcı avlanırken niye yorulsun canım? Yani işte tüfeği omzuna getir, omzun incinebilir. Neme lazım? Daha avcı bir köpek yetiştirmek için Danoa'yı yetiştiriyorsun. Yetmiyor tazılar, teriyeler, şunlar bunlar. Böyle bir şey. Sonra ne oluyor? Biz o eve aldığımız pitbull'u nasıl canavar yaparız? Esasında bu Anadolu'dan, hani bizim var ya Anadolu geleneklerimiz, hep söyleriz. Anadolu'da her evde bir köpek vardır diye, bir de kedi vardır. Ne iş yaparlar onlar? Evde böyle sever misiniz? Hayır efendim. Eve girecek hırsızı önler köpek, eve girecek fareleri önler kedi. Çocuklar hayvanla büyüsün, hayvan sevsin diye alınmaz onlar. Hayvan sevgisi için alınsa eve bir kuzu alınır Kurban Bayramı'nda. Eskiden böyleydi, apartmanlaşma bu kadar gelişmeden. Ben Fenerbahçe'de yaşadım bunu. Adını söylemeyeceğim. Tanınmış bir arkadaşım. Her sene kuzu alınırdı. Bahçeleri vardı. O bahçede büyürdü o kuzu. O arkadaşım o kuzuyla arkadaş olurdu. Sonra Kurban Bayramı günü onunla arkadaş olmuş çocuğun karşısında o hayvan kesilirdi. Sonra kanını alnına götürürler. Kan kardeş mi oluyor ne oluyorsa işte astragan kardeş. Çünkü astragan da ondan yapılma. Kuzu derisinden astragan da. Sonra kardeş olur. Sonra o çok sevdiği hayvanı yer akşamda. Ve bu çocuk hayvan sevecek ondan sonra.
Ha, benim arkadaşım sevdi. Adını söyleyeyim, Hüseyin. Soyadını söylemem. Hüseyin sevdi hayvan. Ama hiçbir zaman benim çocukluğumdan beri evde beslediğim kedi gibi sevmedi. Belki karakteri öyledir, bilemem. Yani Hüseyin'i genellemiyorum. Genel konuşuyorum. Şimdi çünkü o bahçede beslediğiniz Anadolu'da, İç Anadolu'da bahçede beslediğiniz köpek sizin haberiniz olmadan, çocuk olarak sizin haberiniz olmadan ilk eve alındığında karanlık bir odaya atılır. Aç bırakılır. Hatta dövülür, ezilir ki iyice acıktığında saldırganlaşsın diye. Sonra yemeğini siz verirsiniz, bir daha size saldırmaz ama her el uzatana kapıda saldırır, arkadaşlarınızı ısırır. Siz bundan şikayet etmezsiniz çünkü sizin köpeğiniz arkadaşınızı ısırdığında arkadaşınızın köpeği de sizi mutlaka ısıracaktır bir gün. Dediğim gibi bu hayvan sevgisinden alınmamıştır. Eve hırsız girmesin, bahçeye hırsız girmesin diye. Yani bu iş böyle. Çoban köpeği niye çıkmıştır? 100 tane koyuna bir çoban, 3 köpek yerine niye 4 çoban bakmaz? Çünkü çoban masraflıdır. Köpeğe ekmeği orada ne verecek? Ekmeği verecek. Köpek mamasıyla ya da etle bir besleyecek hali yok. Ama çobana maaş lazım. Çoban köpeğinin çıkma nedeni budur. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ha, şimdi bütün bunlar olurken tabii Cumhurbaşkanı ne dedi? Çok önemli bir açıklamada bulundu Cumhurbaşkanı. Onu Beyaz Türkler besliyor, zenginler besliyor bu köpeği dedi. Garibim birden içim parçalandı Erdoğan bunu söyleyince. Erdoğan'ın köpek ve kedi sevgisini bilmiyordum. Bir de zenginlere laf attı. Yani kendisi fakir, hala grev işçisi hala. İşte Pitbull. Pitbull'u yetiştiren bu it bu. İt bu. Bu sistemi getiren it bu esasında. İt bunun yaptığı Pitbull. Çünkü o it bu, bunu insanlarda da uyguluyor. Mesela vergisini çalmasın diye işçinin vergi çalma şansı yok. Her türlü baskı altına alınmış işçi. Ama işçiye para vereni vergi çalmaktan kurtarmak için kendisi çalınması için kanunu çıkartıyor. Suçlu kim? Pitbull. İt bu. Hı. Bunun başka açıklaması yok. Beyaz Türkler, zenginler bunları besliyorlar. Erdoğan öyle söylüyor. Çok kızmış Beyaz Türklere. Bir Gürcü olarak mı kızdı? Türk milliyetçisi Gürcü olarak mı kızdı? Karadenizli Gürcü ve Türk milliyetçisi olarak mı kızdı? Haçan bunu anlamıyorum. Çaktığım bir tek şey var, o da vergi kaçırmanın yolunu Pitbull ve Danua Doberman pardon, haçan bundan önce yapmış. Kaçırmasın diye götürüyor, Doberman götürüyor. Doberman da Danua gibi. Bunlar belki de aynı karışımların zaten Danua Doberman da onu çok havlamazlar bile. Böyle Diş göstermek yeter onlarda. Yani hiç havlamaz değil. Benim Doberman havlamazdı. Ulur. Şaka söylemiyorum. Iıı diye bağırıyor. Ben onlar gibi yapamıyorum. Sonra yaparsam bir de bunun dedikodusuyla uğraşamam. Ama Pitbull'un Türkiye'deki karşılığı it bu. Aynı görev için yapılmış ya. Bir insan düşünün ki yani aklıma nasıl gelir ya? Ben kraliyetime vergi topluyorum. Vergi vermiyor. Vay verme, nasıl vermezsin? Bunun için bir köpek yaratacağım. İşte sonuç Pitbull. Ama dediğim gibi Pitbull'u benim beslediğim Doberman, annemle aramda 400 metre mesafe vardı. Evlerimiz çok yakındı. Serbest gidip gelirdi. Kapıyı açardık giderdi. 7-8 yıl bizim mahallede hiç kimseyi ısırmadı Doberman. Hiç kimseyi kovalamadı. Ha, kedi hassasiyeti vardı, o da doğasında var. Kedi gibi değil köpek. Köpek kişiye bağlı. 2-3 kere yakaladığımda ben durdurabildim mesela. Yıllar sonra üzülmeyeyim diye söylememişler. Benim kedi aşkımı biliyorlar. 2-3 kedi harcamış bizim Doberman. Ama yani doğasında var, yapamıyorsun bir şey. Annemin sözünü dinlememiş. Annem çok şaşırmıştı. Ben büyütüyorum. Niye? Çünkü ben bir müddet sonra anneme verdim. Gündüz olduğu gibi işteyim, gazetedeyim, gidip geliyorum ya da yayın evindeyim. Hayvan çok yalnız, kedi yalnız kalabiliyor. Köpek bütün kaprisi yapıyor. Daha doğrusu bütün kaprisini boşaltıyor halılara, koltuklara. Eğer onu çok yalnız bırakırsanız. Onun için anneme vermiştim. Annem şaşırıyordu. Niye beni dinlemiyor? Çünkü bir kişiye bağlanır. İlk onu ben getirdim. Ne bileyim ben ilk yemeğini ben verdim. Kedi öyle değil. Kedi eve bağlanıyor. Ha, evde bir kişi seçmiyor mu? Seçiyor. Ama köpek kadar bariz değil. Evet, biz de Beyaz Türk müyüz acaba? Şimdi şüphelenmeye başladım. Doğduğumdan beri kedi oldu hep çünkü. Köpek iki kere oldu. Birincisi de çok komik. Hadi onu da anlatayım size. Annem biz çocuklukta bir yavru köpekle geldi ama yavru büyük bir yavru. 2 aylık ama 4 aylık gibi. Annem Beyoğlu'nda eve gelirken, tiyatrodalar mıymış neymiş, eve gelirken bir sokak satıcısında bulup alıyor. Neden alıyor? Çünkü sokak satıcısı anneme demiş ki bunlar büyümeyen cinsinden. Büyümeyen cinsinden şöyle bir 2 aylık geldi bizim eve. Annemi kandırmışlar ama o kadar sevimli ki Ali ile biz hiç ses çıkartmıyoruz. O 2 aylık büyümeyen diye anneme satılan köpek bizim boyumuzu geçti. Tabii ev içerisinde 3. katta oturuyoruz, mümkün değil. Çünkü Sivas Kangalı'na benzer bir güzellik çıktı fakat tabii Rauf dedi mi deprem oldu gibi oluyor ev. Bunun kapıcımız vardı, Abdullah Efendi. Abdullah Efendi ile Seher teyze. Nedense Abdullah amca efendiydi. Ama Seher teyze teyze. Öyle de bir raconu vardı o dönemde o işlerin. Onun yeğeni bekçi olmuştu, ona verdik. Akşamları ondan geziyordu. Bir yangın oluyor gece bir apartmanda ya da dairede. Bekçi Birilerini kurtarmak için içeri giriyor. O da yangına sahibi gitti diye onun arkasından gidiyor. Adı da Nokta'ydı. Büyümeyecek ya, Nokta koyduk. Bekçi yangına girince ona bir şey olacak diye onu kurtarmak için o da giriyor arkasından. Ve son giriş tabii. O büyümeyen köpek öyle sonlandı yaşamımızdan. Yani işte bebekçi için yetiştirilmiş. Genetik öyle geliyor herhalde, bilmiyorum. Sonra suçlu köpek. Şimdi köpekleri toplayacaklar sokaklardan. Nereye götürecekler? İğrenç bir duruma gelen barınaklara götürecekler. Hani derler ya, köpeğe bağlasan durmaz. Barınakların büyük bir çoğunluğu öyle. Hepsini zan altında bırakmıyorum ama büyük bir çoğunluğu öyle. Evet. Vergi kaçırmasın insanlar diye köpeğin, yeni bir cins köpeğin icat edildiği bir dünyada suçlu pitbull değil, it bu. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.